Merhabalar, bugün Gübretaş ve Avod hisselerini inceleyeceğiz. Videoyu geçmeden önce bir uyarıda bulunmak istiyorum. Videoda kesinlikle yatırım tavsiyesi verilmemektedir. Video boyunca kendi yorumumu ve objektif görüşlerimi dile alacağım sevgili arkadaşlar. Siz de kanala abone olup yeni analizlerden haberdar olabilirsiniz. Ayrıca incelememi istediğiniz hisseleri de yorumda belirtebilirsiniz arkadaşlar. Bir de e, kanalımıza abone olan ilk üç yüz kişi için arkadaşlar bir Telegram kanalı oluşturup E, Telegram kanal linkini sizlere vermek istiyorum. Bu kanalda teknik analizin temel adımlarını sizlere anlatacağım arkadaşlar. E, ufak bir eğitim seti gibi olacak arkadaşlar. E, siz de bundan faydalanmak istiyorsanız kanalımıza abone olabilirsiniz. Şimdi hisselerimizi incelemeye başlayalım. Avod hissesiyle başlayalım arkadaşlar. Avod'un e, analizini çekmiştim geçenki videoda ve dediğim şekilde ilerliyor şu an hisse. Tekrardan inceleme videosu çekmek istedim. Şimdi arkadaşlar burada e, bir formasyon meydana gelmiş. Hemen çizelim. Şöyle bir arkadaşlar iki tepe formasyonu meydana gelmiş. Şuradan klonlayalım. Bu hissenin gideceği yer arkadaşlar tam destek noktası noktası altı nokta altı yüz doksan dört T L'dir arkadaşlar. Şu anda yavaş yavaş oraya gidiyor. Destekte oynayabilir. Ee, bunun amacı ise arkadaşlar küçük yatırımcıları e, parasını almak içindir arkadaşlar. Onu da söyleyelim. Şimdi bir tane de kanala oluşturalım hemen. Kanalımızı da çizelim. Şöyle bir kanal çizelim. Tam desteği koydum kanalın bitişine. Arkadaşlar bu hisse biraz büyütelim. Bu hisse şu an arkadaşlar desteğe doğru yavaş yavaş gidiyor. Destek de biraz bekler ama eski yerine toparlar arkadaşlar. Ee, bu genelde çoğu hisse sahibi yani tahtacılar böyle yapıyor. Çünkü küçük yatırımcıyı e, parasını almak istiyorlar küçük yatırımcının. Bekleyen kazanır diyorum ben her videoda dediğim gibi arkadaşlar. Burada ne olur? Desteğe gelir, destekte oyalanır. Destekte oyalanır ve geri yerine e, çıkar arkadaşlar. Nereye çıkacağını da göstereyim direncine. Direnç içinde arkadaşlar şurayı almamız uygun. Kanalın ilk yerine destek ve dirençlerini burayı belirleyebiliriz arkadaşlar. Gideceği yerde arkadaşlar sekiz nokta dokuz yüz altmış T L'dir. İlk E, desteğe uğrar. altı nokta altı yüz doksan dörde uğrar. Sonra arkadaşlar geri toparlayarak sekiz nokta dokuz yüz altmış T L'ye gelir arkadaşlar. Gübre e, hissemize bakalım. Gübretaş hissemizde arkadaşlar hissemiz çok iyi ilerlemiş. Cidden arkadaşlar e, birebir yapmış. Paramızı ikiye katlamış. Şimdi e, gördüğünüz üzere bir hafta boyunca hep tavan gitmiş arkadaşlar. Şimdi hissemizi arkadaşlar burada e, yine bir analiz yapacağız. Hemen biraz daha yakınlaştıralım. Burada küçük küçük arkadaşlar bayrak gibi oluşmuş. Görebilirsiniz şöyle. Bir dakika biraz daha şöyle. Allah. Şunu silebiliriz. Tamam. Hissemiz arkadaşlar artmış, artmış. Bakın şurada artmış. Hep artı şeklinde ilerlemiş. Burada biraz beklemiş. Satış noktası burasıdır arkadaşlar. Siz nereden aldıysanız e, çok uyarıyorum. En çok yapılan hatalardan birisi de arkadaşlar tepeden almaktır. Artı on yapan bir hisseden artı ondan alınmaz. E, fakat diyelim aldınız, bir hata yaptınız. Buradan aldınız arkadaşlar, yine kazandınız. E, arkadaşlar fazlasında gözünüz olmasın. Aldıktan sonra satın, çünkü bu hisse satış noktasına gelmiştir. Hatta sizin aldığınız e, yerde belki de satış noktasıdır. O yüzden arkadaşlar yüksekten almayın. Hadi diyelim aldınız, satış noktasına geldikten sonra satacaksınız. Satış noktasını belirlemek için de şöyle bir şey çizebilirsiniz. Çizgi ne kadar daraldıkça arkadaşlar bu hissenin düşeceğini söylemektedir. Bakın alan o kadar daralmış. En sonunda da düşmüş arkadaşlar. Bu geri toparlar diye umuyorum. Şurada bir bayrak gerçekleşebilir. Ters bayrak arkadaşlar. Onunla beraber düşebilir. Fakat e, toparlayacağı yer desteğini çizelim. Bu hissenin desteği burasıdır. Direnci de eğer direnci kırarsa tekrardan artmaya devam edecektir arkadaşlar. Tabii bununla beraber kap haberleri de çok önemli arkadaşlar. Eğer e, olumlu kap haberi geldiyse tekrardan belki de doksan iki T L'lere kadar çıkacaktır arkadaşlar bu hisse. Kap haberlerini de takip etmenizi öneriyorum. E, bu videomuz bu kadardı. Herkese hayırlı akşamlar.